Keçi ya. Çocuklar, keçi bütün cipslerinizi yiyor. Kuzey görüyor musun Masal? Sen çok yaramazsın. Yaramazsın, yaramazsın. Dur. Bütün cipsleri yiyor. Hemen şunları kapatalım. Geri kalanları bak. Keçi. Keçi. <laughs> Ya daha neler? Çekil. Aa.
Anne bak bana.
Keçi. Sen de mi keçi oldun?
Evet.
Çekil.
Anne bak keçi keçi.
Ay. Ay in aşağı. İn aşağı.
Bunu da in aşağı.
Git.
Bunu da in aşağı anne.
Git. Hayır. Gelme. Aa, aa. Ya keçi. Keçi git.
Ben
Keçi git buradan. Keçi. Masamızdan çekil. Aa, gofretimizi de yiyor bu Masal. Sakladım öbürküleri. Aa, canavar canavar. Keçi. Keçi git.
yiyor.
Git keçi. Hayır çıkma. Oscar burada olsaydı görecektin sen. Her şeyi yiyor ya. Bak. Bak ne yiyeceğini arıyor şimdi orada burada. Geliyor. Aa.
Geldi.
Masal.
Geldi.
Masal. Eyvah. Git. Keçi git. Keçi in aşağı.
Anne. Bu keçi değil aşağıda.
İn aşağı. Aa. Hayır gelme. Keçi sen değil. Aa. Aa. Her yeri devirdi. Masal. Git. Durun. Dur. Kuzey. Kuzey toslayacak. Kuzey yüzüne tosla. Hayır. Kuzey yüzüne tosla.
Saçma değilim.
Yavaş. Aa, örtüyü yiyorsun. Daha neler. Şaşırdın. Şaşırdın artık. Hayır. Git. Al kızım. Şöyle üstüne koy. Ya keçi. Gerçekten böyle yaramaz keçi yoktur herhalde. Bizde var sadece. Hayır.
Hayır.
Hayır. Git.
Sikorlar döverim.
Kalmadı. Hayır. Çıkma.
Sikorlar döverim.
Çocuklar bu ne ya bu kadar? Sen ne yapıyorsun oğlum masanın üstünde? <laughs>
Keçi o.
Sen de mi keçi oldun? Bak birazdan yine çıkacak. Hayır keçi. Çık.
Hayır.
Keçi hayır. Hayır.
Keşke dedim. Ay. Çok önemli durum var.
Devirme oğlum, devirme.
Bu şey dedim.
Gelecek şimdi yine yukarı. Aa.
Keçi.
Keçi. Dur dur, o cipsi değilsin. Ya keçi.
Anne bu keçi artık kovalım.
Aa. Kovmaya çalışıyoruz kızı. Şş. Hadi git. Git seni yaramaz. Git. Aa. Biz kovalıyoruz, bu geri geliyor ya. Keçi git.
Seni de demişler.
Masamızdan uzak dur. Masamızdan uzak dur keçi. Ah yapma, yüzüne gelir. Keçi. Git su iç, bir şey yap. Masadan uzak dur. Yaramaz. Yaramaz keçi. Boşuna demiyorum sana yaramaz keçi. Şimdi yine çıkar. Dur. Cipslerden ses çıkarma Kuzey. Hemen atlayacak şimdi tekrar. Hayır. Keçi bardak gitti. Bardağı ver anneciğim.
Hayır yemesin.
Heh. Ver bardağı oğlum. Gerçekten yaramazsın keçi sen. Gerçekten sen çok yaramazsın.
Ya.
Çıkma.
Ya ya.
Çıkma daha fazla. Bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı.
Ama keçi
Oğlum bir şey kalmadı. Ay oğlum diyorum kızım.
oldu.
Keçi.
Ama keçiye de çıkmadı.
Keçi git.
Bu keçiye de çıkmadı.
Çok yaramazsın.
Anne.
Git.
Bu keçiye de çıkmadı.
Bak. Hayır, bu keçiyi kontrol altına alabilirsek. Çok yaramaz.
Ay bunu kafese koy.
Git. Biz bunu en iyisi kapatalım bak. Bak bak. Sakızımı yiyecek neredeyse. Çok yaramaz. Aşağıda cips vardır da ondan. Bakayım. Cipsleri temizliyor aşağıdaki.
Salak mısın nesin ya?
Aşağıdaki cipsleri temizliyor. Bakayım göremiyorum. Bak evet, cipsler dökülmüş masanın altına.
Salak mısın nesin bunu?
Dur yiyor dur.
Bu da keçi. Ulan midesi dolu her yer.
Aa bak. Keçi sakın daha tamam.
Abi yiyecek bir şey kalmadı.
Yiyecek bir şey kalmadı. Ne yiyeceksin? Bardakları mı? Yok yok, o illa karıştıracak. O cipsleri görüyor. Ben bu cipsleri kaldıracağım. Aa resmen keçiyle savaşıyoruz. Bağırmayın, bağırmayın.
Artık her şeyi kaldır artık.
Ay olamaz ya. Kaldırıyorum ben bunu. Keçi in aşağı. İndirin aşağı şunu. Heh. Tamam. Hadi bu yaramazdan kaçıyoruz. Bunları kaldırıyoruz. Hoşça kalın diyelim bakalım. Yaramaz keçimizi de görürsünüz bol bol. Neler yapıyor size gösteriyoruz.
Evet. Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet söyle.
Of, keçi vallahi yaramaz değil mi?
Çok çok yaramaz.
Vallahi yaramaz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olun lütfen.
Tabii ki de.